Allah'ım, bugün bırakmam gerekenleri kolaylıkla bırakmam konusunda bana yardım et. Fark etmem gerekenleri fark ettir. Görmem gerekenleri göster. Ve atalarımdan, genlerimden, anne babam ve zürriyetimden gelen tüm bağımlılıklardan, yargılardan, korkulardan sen beni arındır. Sen benim gören gözüm, işiten kulağım ve tutan elim ol. Bırakma beni. Lütfen yolumu aydınlat Allah'ım. Böyle bir fırsat tanıdığın için sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Bugün sıkışmalarımı, yargılarımı serbest bırakıp yeniye, berekete, bolluğa, sevgiye kendimi ve alanımı açıyorum. Bana, hayatıma, sevdiklerime mucizeler açmasını niyet ediyorum. Amin. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Şifa olsun.